Ülkenin etkilerini, ülkenin haritasında nasıl etki edebileceğine geçebiliriz.
Ülke. Evet. Uranüs ikizler Türkiye'yi nasıl etkileyecek?
Evet. Benim bununla ilgili söyleyeceklerim var.
Hangi evinde olacak? Ee, Ay ikizler bir ülkeyiz biliyoruz.
Evet.
Ay ikizler bir ülkeyiz.
Ee, Ay ikizlere daha çok var da ben e, orayı e, Fatma ablaya atacağım. Ama öncesinde on ikinci eve girdiğinde e, ülkenin haritasındaki Mars'ı da terazi orayla da bir üçgen yapacak ama önce o on ikinci ev etkisiyle de birazcık böyle bir sarsacak. E, olmadı. E, şu an harita ekranda yok ama biz bu haritayı sonradan da ekleriz e, olmazsa ekrana.
Ben açabilirim.
Onu videoya, onu videoya da
İsterseniz
Paylaşır mısın Fatmacığım?
ekleriz isterseniz. Şimdi sen de gideceksin ya
ben açayım.
Paylaş, paylaşalım, ekrana
ekrandan.
Tamam.
getirelim Türkiye haritasını.
Türkiye haritasını tamamdır. Hemen.
Ee, on ikinci evle alakalı aslında ben şunu da söylemek istiyorum.
Şimdi
Ülkenin on ikinci eve geçiyor olması bir anlamda e, kafaların çok değişeceğini de gösteriyor. Kafalar çok değişecek. Yani artık yeniliklere, devrimlere, e, yenilikçi anlayışlara açık olduğumuz bir süreçten geçiyoruz.
Şimdi ekranda haritayı zaten görüyorsunuz. Evet. Ülkenin on ikinci evi İkizler. Ee, on ikinci evinin yöneticisi, e, İkizlerin yöneticisi Merkür de Terazi burcunda ve Satürn'le kavuşum ülkenin haritasında. Bu bir. Şimdi bu cepte. Buraya gelene kadar önce şu on ikinci ev transiti, Uranüs'ün on ikinci ev transitiyle ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Ee, şimdi bir kere e, Türkiye'nin on ikinci evi İkizler Burcu'nda bu zihinsel yapıları gösteriyor. Ee, zihinsel yapımız nasıl çalışıyor? Medya, istihbarat, sağlık sistemleri, e, bilinç dışı halk psikolojisi burada on ikinci evde, İkizler'de ülkenin. Ee, Uranüs buraya geçtiğinde ne getirebilir? Bir kere e, istihbarat, gizli bilgiler, gizli dosyalar, arka planda, yani arka plan siyasetinde de çok şok edici gelişmeler yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Dönem dedikodular çalışacak diyorsun.
Skandallar, bazı bir şeyler, böyle belgeler, bir şeyler ortaya çıkabilir. Belgeler sızdırılabilir. Gizli anlaşmalar açığa çıkabilir. Yani gizli şeyler bir anda şok edici şekilde, bir kere zaten ikizler bilgi demek, bunlar e, ortaya çıkabilir. altı on iki aksı bir kere sağlık sistemleriyle alakalı burası. altıncı ev normal e, bizim fiziksel sağlığımız, on ikinci ev ruhsal sağlığımız. Ama altı on iki aksı hastaneler, hapishaneler, kapalı kurumlar, bazı kurumlarla alakalı. Buralarda gerçekten çok ani reformlar, özellikle belki iletişim ve teknoloji temelli çok sıra dışı yenilikler ön plana çıkabilir bu süreçte. Ee, bunun yanında şimdi on ikinci ev toplumsal kolektif bilinçaltıyla alakalı. Bu birazcık e, sezgisel patlamalara sebep olacak bir kere ülkece. E, kolektif rüyalar, kolektif halkta görünmeyen ama derinden işleyen bir uyanış ortaya çıkacak Uranüs on ikinci evdeyken. Zaten bundan aslında Fatma abla bahsetti, Uranüs'ün genel etkisinden bahsederken ve bizim ülkenin direkt orası o alana etki ediyor zaten. Ee, bunun yanında şu da çok önemli.
e, hani manipülasyondan bahsettik ya yine e, ikizler, ikizlerin o yine bilgi kirliliğinden. E, ikizler medyayla da alakalı. Medya manipülasyonu ve bilgi kirliliğiyle de kesinlikle yüzleşme getirir bu on ikinci ev. E, yani o algı operasyonlarına karşı teknolojik ya da dijital devrimci bir uyanış ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Bu e, ülkenin on ikinci evine geçtiğinde. Yani Uranüs burada bir nevi arındırma e, işleviyle çalışabilir. E, yani böyle gölge tarafları ortaya çıkabilir, bastırılmış gerçekler ortaya çıkabilir. E, yani e, birazcık burada belki de e, devlet sırlarına da dikkat etmek gerekebilir. Neden? Devlet sırları açığa çıkabilir, e, teknoloji yoluyla daha görünür hale gelebilir. E, ne bileyim, e, yani mesela Kova zaten Uranüs, hackerlık bu gibi şeylerle alakalı. E, bu tarz şeyler olabilir bu süreçte. Bunlara dikkat etmek lazım gölge taraflarıyla. E, ikincisi e, şöyle bir şey var. Bu Uranüs Türkiye ülkenin haritasında gördüğünüz gibi dokuzuncu evi yönetiyor. E, ve e, bu yine haberlerle, yine medyayla çok yakından alakalı, e, uluslararası konularla çok yakından alakalı. E, bu gibi konularda e, yine çok sıra dışı gelişmeler yaşayabiliriz. E, ve bunun yanında e, bir biraz yani dediğim gibi bu süreç bence e, bir anlamda e, gerçekten halkın aslında e, aydınlanmasına da sebebiyet verecek diye düşünüyorum. Çünkü neden? Özellikle hangi yıllarda? Ülkenin haritasında Mars, önce Mars'la açı kuracak bu Uranüs. O da e, tarih olarak şöyleydi. E, iki bin yirmi altı yılının, yani önümüzdeki yılın Mayıs ayından itibaren açı orada yaklaşmaya başlayacak. Mayıs'tan itibaren hatta en çok Haziran, Temmuz, Ağustos oralarda bu Uranüs beş derecelere kadar gelecek ikizlere. O, o süreçlerde e, bir e, üçgen açı oluşacak orada e, ve e, şimdi dördüncü ev e, halk, e, toprak demek yine halkla alakalı, muhalefetle alakalı daha çok aslında dördüncü ev muhalefetle alakalı ve rejimin de aslında temelini oluşturuyor. Şimdi Mars orada terazide e, diplomasi, hukuk, eşitlik, adaletle alakalı, toprak ve yine sınır güvenliğinle alakalı e, konuları işaret ediyor. Ve Uranüs buraya üçgen açı yaptığında çok ani ama yine olumlu yönde çok hızlandırıcı etkiler getirecek, ani reformlar getirebilir. Yine belki silahlı kuvvetler, polis, iç güvenlik, istihbarat gibi konularda çok böyle Marsiyen yapılar yani e, daha dijitalleşebilir. Burada çok ani gelişmeler olabilir ama ben bunun olumsuz gelişmeler olacağını zannetmiyorum. Burada e, bir takım e, sarsıcı ama ani olumlu gelişmeler olabilir.
İlknur, e,
Ve kesinlikle iç muhalefet, e, halktan gelen
Satürn ve Neptün'le sekstile gidişin e, için ne diyorsun?
e, ya işte bütün bunlar zaten aslında bütün bunlar sadece Mars açısıyla değil, e, oralardan Olumlu destekle de
Satürn ve Neptün.
Destek alıyor.
olacak. Satürn'le e, Neptün de yani üçüncü evde mesela Neptün'de yine ha, e, yine iletişimi gösteriyor, yine halkı gösteriyor. E, özellikle yine dördüncü evden alacağı açı da e, daha e, muhalefetin ve ya da halktan gelen e, hareketlerin ani bir şekilde organize olması, ses getirmesi. Yani artık bu olumlu destek halkın e, sesinin daha olumlu çıkmasına ilk başta ne yapacak? Bir aydınlatacak orada. Bir şeyleri açığa çıkartacak, aydınlanma yaşatacak halka. Halk bir şeylerin farkına varacak. Hemen sonrasında e, o e, farkındalık, o aydınlanma, o Mars'a yapacağı olumlu açıyla halkın e, muhalefetin ya da muhalefet edilen konuların organize bir şekilde ses getirmesine sebebiyet verecek. E, bence yani bu etkiler, olumlu etkiler, e, şöyle söyleyeyim, şimdi terazi etkisi de işin içinde olduğu için hukuki müca- hukuki konularda da çok hızlı gelişmeler olabilir. Adalet mekanizması tamamen değişebilir. E, yani yine iç siyasette, siyasette de daha genç, dinamik, e, hareketlilik ortaya çıkacak diye düşünüyorum. Ee, burada hukukla alakalı da dediğim gibi çok önemli gelişmelere sebebiyet verebilir. Ee, burada Aysun'u da çok yakından ilgilendiriyor. Yani Aysun mesela hukukun e, içine nasıl bir acaba farklı bir reformlar, bir şeyler girecek? Şimdi rejim tartışmaları var. Anayasanın değişme e, şeyleri var. Ben böyle olacağını aslında pek zannetmiyorum. Çünkü e, ya diyorum ya, Satürn'e de olumlu açılar yapacak. Daha da ileride, o ileriki yıllarda. Merkür'e de olumlu açılar yapacak. E, Ay'la kavuşacak. E, yani bütün ay zaten halk demek. Bütün bunları ben e, kafamda topladığımda tabii aslında yani bu kadar kısa sürede toplanacak bir şey değil o. Hepsinin etkileri farklı farklı farklı. Ama ben genel anlamda şöyle bir birleştirdiğimde şunu düşünüyorum. Bu halkı çok mutsuz edecek bir sonuç olacağını düşünmüyorum. Yani tam tersi halkın lehine işleyecek, hukuki ve adalet konularında da halkın lehine işleyecek gelişmelere sebebiyet vereceğini düşünüyorum. Yani kısacası gerçekten halkı da çok şaşırtacak ani, şok edici, sarsıcı gelişmeler iki bin yirmi altının e, Mayıs, Haziran'ı itibariyle başlıyor. Bu. <laughs> Ben bunları söylemek istiyordum.
E, Zaten o e, geldiği zaman, o derecelere yaklaştığı zaman ülkenin düğümlerine de kare yapacak, farkındayız yani bunun.
Evet.
E, güney düğümümüz Balık'ta dokuzuncu evde, kuzey düğümümüz Başak'ta üçüncü evde.
Evet, evet.
Biz e, halk olarak biraz hani kaderci bir yapımız var. Hani başımıza geldi, yapı, yani böyle olması gerekiyormuş dediğimiz bir e, halk olarak yapımız var.
Heh.
Ee, inşallahla maşallahla giden bir yapımız var ama artık bence bu yapı değişecek. Çok bilinçli,
İşte uya- Uyanış başlıyor yani.
Hı hı.
Gerçekten uyanış başlıyor. Şu an buna e, sokakta on kişiden sekizi inanıyor durumda değil. Halk çok umutsuz, halk bıkmış durumda. Bakın bunu siyasetten bağımsız şekilde söylüyorum. Artık e, Türk e, Türk halkının geleceğe dair biraz umutları e, kalmamış gibi görünüyor. Ama e, bence bu işte Uranüs geçişiyle birlikte o uyanış başlayacak ve sonrasında o işte Fatma abla aynen senin dediğin gibi o inşallahlarla maşallahlarla gitmediğini, artık yani bir şeylerin devrim niteliğinde değişmesi gerektiğini fark edip e, böyle gerçekten çok edici şekilde e, değişime götürecek yani bu e, o transitler bence ülkeyi.
E, zaten
Bu mental yorgunluk, bu halktaki mental yorgunluk belki de artık bizi daha çok e, düşünmeye, daha çok analiz etmeye, plan program yapmaya, daha sistemli olmaya, düzenli olmaya, e, çözümlemeye, çözüm odaklı olmaya e, götürecek gibi.
Evet.
Değil mi?
tabii.
Daha analitik olacağız artık.
Tabii. Tabii bunun yanında Neptün'ün balık seyrinden çıkması Uranüs'ün yanında, Satürn'ün Koç'a girmesi, ülkece ters düğüm kavuşumu yaşayacağız.
Koç, evet.
Güney düğümümüz balıkken şu an transitte, e, kuzey düğüm balıkta. E, evet biraz belki zorlanacağız. Hepimiz şu an zorlanıyoruz. Zihinsel anlamda da zorlanacağız. Çünkü bizim ülkece üçüncü evde bir kuzey ay düğümü Başak'la ne yapmamız gerekiyor? Zihin yapımızı değiştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yöneticisi Merkür ve Satürn, hakkaniyet üstüne doğruların konuşulduğu e, ve yasalara göre, yani anayasanın uygulandığı e, bir ülke olmamız gerekiyor. E, Allah'tan Mars terazi zayıf falan diyoruz da Venüs ağırlamasıyla birlikte bu kadar güçlü olmamızın sebebi de bu.
Evet.
E, ben de İlknur gibi düşünüyorum. Ee, biraz daha zorlanacağız belki ama gerçekten e, çok farklı e, ve burası çok özel topraklar.
Evet.
Gerçekten Anadolu çok özel topraklar ve özel insanların barındığı bir yer.
Hadi.
Sadece kendimizin farkına varmamız gereken bir süreç. Uranüs de bu uyanışa Satürn, Neptün'le birlikte destek verecek. E, ülkece çok daha iyi yerlere e, geç gideceğimizi, gerçekten e, sentezleyebileceğimizi, çalışma alanımlı, alanlarımızı düzenleyebileceğimizi, zihnimizi ve eğitim sistemini tam bu yönde kurabileceğimizi aslında burada gösteriyor.
Hepimizin de zaten temennisi de o.
Tek- Teknolojik bence teknolojik açılımlar da
Evet. Ee,
Evet, evet.
gelecek ve e, güzel bir yedi yıl olacak gibi.
şöyle mesela evet mesela bir şey söyleyeceğim. on ikinci ev e, bizim bilinçaltımız ya. E, bizim e, yani farkında olmadan e, olanı olduğu gibi kabul edip akışa uyduğumuz alan ya on ikinci ev. Ve bilinçaltı kodlarımız da aslında on ikinci ev.
Hı hı.
E şimdi ülke haritası olarak düşündüğümüzde Uranüs'ün buraya gelmesi gerçekten halkın o bilinçaltına yerleşmiş bütün kalıpları e, yerle bir edecek. Ama bu yerle bir olması e, bence olumsuz anlamda olmayacak. E, yani artık o e, yerleşmiş bütün kalıpların yıkılması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunu hatırlatacak.
Pozitif anlamda değişip dönüşmek.
Evet, şimdi Uranüs Boğa'dayken bakın ha, e, haritaya bakın ya, Akrep stelyumumuz var beşinci evde. Uranüs oraya zaten son sekiz yılda karşıtlık yapıyor. E ne yaşıyoruz? Bir kere zaten büyük bir ekonomik dönüşüm yaşıyoruz. Ekonomik kriz yaşıyoruz. Son sekiz yılda, sekiz yıl öncenin e, ekonomik durumuna baktığımızda şimdiki arasında nasıl bir fark var? Bize e, o akrep stelyumuna karşıt yaparak birçok e, şey yaşatıyor o boğa yaşattı. E, ve şimdi e, o da birazcık toparlanacak ama onun toparlanmasına biraz daha var tabii ki.
Var.
Yani o diyorum ya, bunların hepsi ayrı ayrı çok detaylı aslında incelenmesi gereken şeyler. E, ama e, yani hani ne kadar zorladıysa Uranüs Boğa'da, Uranüs ikizlere geçince bence e, toparlamaya başlıyor ya, başlayacak yani.
Tabii. Ben de aynı görüşteyim.
Evet. <clears throat> E, elinize emeğinize sağlık.
Umutsuzluğa kapılmayalım.
Evet. Son bir toparlayalım isterseniz.
Güzel olacak.
Neler söylemek istersiniz? Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Başka
Yayın çok güzeldi, aktı zaten.
Teşekkür ederiz, sağ ol.
söyleyecek bir şey kalmadı başka.
<laughs> Her şeyi söyledik.
<chuckles>
Biraz uzatmış olabiliriz arkadaşlar. Bizim için çok keyifliydi. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız ve bilgi alırsınız.
Zaten hepsini aynı anda hepsini aynı anda paylaşmayız.
Her şeyden önemlisi.
Yani kese, kesip kesip paylaşırız da çünkü ben olsam sıkılırım yani hepsini dinlemem.
Astrologlar bir araya gelince neler konuşuyorlar, işte bunları
Neden acaba?
İşte bunları.
konuşuyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani
Aynen.
Evet, evet.
toplandığımız zaman saatlerce süren, belki de böyle on dakika sanki görüşmüşüz gibi bir hissiyatla saatlerce
Evet.
Hiç sıkılmadan.
konuştuğumuz, hiç sıkılmadan birbirimize ışık tuttuğumuz.
Aysun, e, mikrofonun kapalı.
Aysun,
Mikrofonun kapalı.
Hı.
Geldim. Çok ilginç değil mi? Her sohbetimiz yaklaşık üç saati buluyor. Ve böyle hepimiz uyku, pert haldeyiz. Ama aslında sohbet öyle bir sarıyor, öyle bir sarıyor ki. Ee, işte bu acaba Uranüs ikizlere gelince bu bilgi nasıl olacak? Daha da böyle coşacak gibi geliyor bana.
Bilmiyorum yani.
Sürekli biz böyle olacağız. Ben söyleyeyim mi? Hem sürekli böyle olacağız. Aklıma bir fikir geldi. Bunu hemen yapmamız lazım. Bir fikrim var. Bir fikrim var.
Zihinler, zihinler yanacak herhalde. Zihinler yanacak. Ee, hepinize teşekkür ediyorum kızlar. Çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz sana.
Teşekkür ederim.
Ee, başka bir yayında, başka bir konuda görüşmek üzere diyorum o zaman.
Teşekkür ederiz. Ee, artık e, konularımız artık konularımız daha ilgi çekici de olacak. Merak etmeyin. Şimdi bir böyle burçların bir gölge yönünü konuşalım da o zaman görelim bakalım. <chuckles>
Herkese iyi akşamlar.
Evet, burçların İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.